Hayır, gazeteciyim, alacağım. Ne demek almam? Hayır, hayır, alacağım. İşkence yapıyorsunuz, alacağım yani. Çekim yasak. Kapatalım. Hayır, neden kapatıyorum? Çek kolunu. İndir elini. Gazeteciyim, gazete. Bırak diyorum mı? Bırak. Gazeteciyim, ben gazeteciyim. Gazeteciyim ben. Bırakın, bırakın. Gazeteciyim. Gazeteciyim, bırakın. Bırakın. Gazeteciyim. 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 Bırak. Aa! Gazeteciyim. Ben gazeteciyim. Gazeteciyim ben. Bırakın. Bırakın. Gazeteciyim.
Sakin. Hanımefendi ya. Bak ben biraz
Gazeteciler yapıyor.